Motosikletlilerin kavgası Mecidiyeköy'ü savaş alanına çevirdi. Mecidiyeköy'de akşam saatlerinde yemek servisi yapan motosikletli kurye ile kadın motosiklet sürücüsü trafikte tartıştı. Tartışma sonrası mahalledeki motosiklet derneği üyeleriyle çevredeki motosikletli kuryeler karşı karşıya geldi. Motosiklet sürücülerinin arkadaşları da tartışmaya dahil olunca olaylar büyüdü. Bunun üzerine çok sayıda polis ekibi olay yerine gönderildi. Olayların önüne geçemeyen polisin havaya ateş açtığı o anlar kameralara da yansıdı. Kurye olduğu belirtilen kaçan grupsa park halindeki polis araçlarına taş ve sopalarla zarar verdi. Çıkan olaylarda bir kişi bıçakla ağır yaralanırken iki taraftan dört kişi de aldıkları darbelerle hafif yaralandı. Olayla ilgili dört kişi de gözaltına alındı.